Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a efsane GTA 5 modunu kuracağız. Arkadaşlar, bu modu bulana kadar yani size samimiyen söyleyebilirim, 3 saatim aldı arkadaşlar. Lütfen bu 3 saat için kanala abone olmayı veya like tuşunu kırmayı unutma. Arkadaşlar, size 3 tane link vereceğim. 3 tane link. Şöyle 3 parmak. 3 tane link vereceğim. Birinci linkimiz GTA San Legend APK diye şey var. Şurada bakınız. GTA San Legend APK. Bunun içine girdiğinizde arkadaşlar, tabii size böyle gözükmeyecek. Size böyle bir şey gözükecek. Ben size şunu da açayım, kafanızı iyice ne güzel olsun. Şuradaki şeyi indiriyorsunuz, birincisini. Sonra APK indirdikten sonra şöyle bir şeye gireceksiniz. GTA Part 1, bakınız. Part 1 GTA Legends mod diye Part 1. Sonra bunun ikincisi var arkadaşlar. Part 2 diye. Part 2. Part 2'de GTA Legends mod. 3 dosya vereceğim. Birisi APK yani uygulama. Diğerleri de data dosyası yani veri dosyası, oyunun dosyaları. Birinci dosyamız 567 MB. İkinci dosyamız 387 MB. Bu ikisini indirdin. Peki ne yapacaksın? Birinci işlemimiz Google Play'de Google Play'e girip ZArchiver yazıyorsunuz. Ve bu ZArchiver uygulamasını indirdikten sonra uygulamalardan ZArchiver'ı açıyorsunuz. Eğer GTA San Andreas kuruluysa arkadaşlar, Android'e gidip oyununuzu normal şekilde kaldırıp data dosyasını da silebilirsiniz. Yani şurada böyle bakacaksınız. Bakın, Rockstar Games varmış. Bakın şurada Rockstar Games var. OBB dosyasında. Eğer oyununuzu sildikten sonra Rockstar Games dosyası silinmezse silin. Ben sildim şu anda. Şu an oyunun bakınız hiçbir şekilde yok. Az önce de sildim. Bakın Rockstar Games yok. Sildim oyunu. Oyununuzu sildikten sonra arkadaşlar geri tuşuna basıp şöyle yukarıda şey olacak. Şurada Storage yazacak bakın.
Şöyle üste basıyorsunuz. Cihaz hafızası yani zaten ilk girdiğinizde siz normal GTA'nızı silin. Ben baktım yani var mı diye. Ve buradan Download'a gelecek. Arkadaşlar sizinkiler bu. Bu gelecek size. Şu gelecek. Şöyle. Bir de şöyle şu gelecek. Şu üçü gelecek arkadaşlar. Önce GTA SA Legends APK. Üzerine bir kere basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Sonra önünüze bir tane şöyle bir şey çıkıyor. Bunun üzerine bir kere basıyoruz. Aç diyoruz. Ve buradan yükleye basıyoruz. Korkmayın, virüssüzdür. Virüs yok yani. Cihazınızı bozmaz. Bitti diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bunu yaptıktan sonra part 1'e basıyorsunuz. Sadece bir kere basmanız yeterli. Buraya çıkart diye bir yazı gelecek. Bakınız görüntülerin altında. Şurada buraya çıkart var. Burada şöyle göstereyim. Buraya çıkart var. Buna bir kere basıyoruz. Bekliyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şu anda çıkartıyor yani. Oyunun dosyalarını çıkartıyor. Bu tamamlandıktan sonra ben devam ettireceğim videoyu. Bu %100 olunca ben videoyu yeniden açacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. %92'ye kadar doldu ve videoyu tekrar başlattım. Ve gördüğünüz gibi size bir tane dosya üstte geldi bakın. Şöyle en üstte Com Rockstar Games GTA SA diye bir şey geldi. Part 1'i indirdiniz mesela. Part 1'i. Yani pardon, özür dilerim ya. Bu kadar mod araştırdım, bulmaya çalıştım, yaptım ki kafam karıştı zaten. 3 saat uğraştım buna. Part 2 var bakın. Part 2. Şurada Part 2 var. Part 2'ye yine basıyoruz üzerine bir kere. Ve bunu da buraya çıkart yapıyorsunuz. Bu da dolana kadar bekliyorsunuz. Yine videoyu durduracağım. Bu şuradaki yüzde dolana kadar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın arşiv başarıyla çıkarttı. Bu iki dosyayı çıkarttıktan sonra şuradaki iki dosyayı son bir adımımız kaldı. Son bir tane adım. Telefondan arkadaşlar Google Play'inizi açıyorsunuz. Ve buraya şey neydi? Kafam karıştı. CPU Z yazıyorsunuz. Şu çıkacak önünüze zaten. Ben yeşille gösteriyorum. Bunu da indirdikten sonra aç diyorsunuz. Ve arkadaşlar direkt önünüze bir tane ekran gelecek. Bakın işlemciniz. Burada benim işlemci var. Burada source yazıyor. Source'un üzerine bir kere basıyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada CPU render. CPU render yazıyor.
Eğer arkadaşlar Andreano ise Andreano. Bakın Andreano yazıyor. Şurada Andreano yazıyor. Andreano ise DX'de, yani bir yere DX'de yazacağız yani oyunun dosyalarına. Mali ise buraya Mali yazacak. Mali ise ETC, Power VR ise PVR. Bakın gösterdiğim gibi şurada eğer Mali, Andreano veya Power VR ise nereye yazacağınızı göstereceğim bakın. Download klasörüne geliyorsunuz. Şuradaki Comboxlar GTA'nın üzerine bir kere basıyoruz. Files yazısı var en üstte. Ona basıyoruz. Ve aşağıda TX Text DB var. Ona basıyoruz. Ve buradan şu dosyaların içine gireceğiz. Bakın şu 3 dosyayı görüyor musunuz? Şu 3 dosyayı yeşile gösterip GTA 3'e tıklıyorsunuz. Burada rename yazıyor bakın. Şurada hepsi rename yazıyor. Oraya üzerine bir kere basılı tutuyorsunuz. Yeniden adlandır diyorsunuz. Rename yazan yeri siliyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi uygulamada eğer orada Andreno yazıyorsa DXT, eğer Mali yazıyorsa ETC, Power VR ise PVR yazıyorsunuz. Ben ne kullanıyorum? Andreno. DXT yazacağım o zaman. Bunların hepsi rename yazan yerlere grafik kartınız neyse onu yazıyorsunuz. Yani az önce söylediğim gibi anlamışsınızdır umarım. Rename yazan yerlerin hepsini yeniden adlandırıyorum. Bakın noktaları silmiyorsunuz. Sadece rename yazan yeri siliyorsunuz. DXT. Bitti mi? Bitmedi. Geri basıyoruz. GTA INT diye bir yer var. Burada da rename yazıyor. Aşağı iniyorsunuz. Basılı tutup bakın. Şunun üzerine bir kere basılı tutuyorum. Bakın GTA INT yazıyor. Bakın bu dosyalar var ya. Anlamışsınız. Üzerine bir kere basılı tutuyorum. Aşağı iniyorum. Yeniden adlandırıp bölüm var. Bakın herhangi bir yere basıyorum ve tam rename yazan yeri siliyorum. Ve DXT. Ben DXT yazıyorum. Senin grafik kartın neyse artık. Oraya onu yazacaksın. Video bayağı uzayacak arkadaşlar. Sardırmadan izleyin. Yapamazsınız sonra. Hemen hızlı hızlı ben size yapayım. Bakın. Aynısını bütün dosyalara yapacaksınız. DXT, DXT. Bitmedi. GTA INT yapıp bitirdiniz ya. TXT yazıyor. Bakın şurada TXT var. Bunun üzerine basıyorsunuz. Burada da rename var. Buraya da aynısını yapıyorsunuz. Aynı işlemleri buna da yapıyorsunuz. Rename'i sileceğim. Buraya yazacağım. Buna basılı tut. Bunu sil. Şurayı silelim. Yani grafik kartımın türünü yazıyorum buraya. Buraya da grafik kartımın türünü yazıyorum. Şöyle sil sil.
Evet. Bitirdik mi? Bitirdik. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Son bir adım. Yani bitti derken arkadaşlar o bitti. Download'a geri dönüyorsunuz ve Com Rockstar GTA sayı üzerine basılı tutup kes yazısına basıp şuradaki yere tıklıyorsunuz. Şu üstteki şuradaki bölüme basıyorsunuz. Üzerine basıyorsunuz. Cihaz hafızası arkadaşlar Android data ve şuradaki yere basıyorsunuz. Şuradakine. Şuradakine basıyorsunuz ve yap, bu kadar. Bitti. Bittiğinde zaten kendiliğinden şey olacak. Gidecek o ekran, yükleme ekranı. Sonra hepsinden çıkıyorsunuz. Hepsini kapatıyorsunuz. Ve GTA San Andreas'ımızı açıyoruz uygulamamızı. Arkadaşlar 11 dakikada kapatacağım. Size 2 dakika arabaları göstereceğim. Şöyle 1-2 dakika. Görüyorsunuz GTA Legend yazıyor 2018. Bu mod eski arkadaşlar. Yani modu yeni tanıtmışlar. Eskiden yapmışlar, yeni tanıtmışlar. 2-3 ay önceki mod değil. Kaç aydır? Hatırlamaya çalışıyorum. 5 hafta olmuştur herhalde. Şöyle resume var ya arkadaşlar. Resume'ye bir kere basıyorsunuz. Görüyorsunuz. Oyunun sesi. Bekliyoruz. Burada bekliyoruz. Oyunumuz açılsın. Eğer navigasyon tuşları içerideyse, yani ekranın içindeyse arkadaşlar, şu geri tuşlarına tıklama, onlar gözüküyor maalesef, yapacak bir şey yok onlar için. Evet, görüyorsunuz grafikler iyi gözüküyordur inşallah. Şu grafiklere bak abi, bu nasıl bir GTA ya diyorsunuz değil mi? Yani her türlü var bakın. Işığı kapatabiliyorsunuz. Bakın alevler bile iyi yani. Yapmış adam. Ha, bu modu yapan Modding Guruji. Modding Guruji diye yazarsanız bulursanız da niye, bir dakika, beni arıyorlar. Şuradan chat not wanted yapak. Kimse bizi aramaz. Not wanted. Asla aramaz. Güzel. Şöyle cars, bakın ekranı kaydırdığınızda yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya parmağınızı kaydırdığınızda böyle bir hile menüsü geliyor. Up yazısına tıklayarak yukarı aşağı cars parmağını ortaya basıyorsunuz. Ve araçlar böyle geliyor. Görüyorsunuz bütün araçlar şöyle şöyle göster. Ben araçları size göstereyim. Adam gitti ya. Neyse.
Görüyorsunuz bütün araçlar arkadaşlar değişmiş. Öyle yazıyordu yani modun yapımcısı öyle diyor. Yani buradaki bütün araçları değiştirmişler. Hiçbir tane araç bile bırakmamışlar diyor, yazıyordu orada. Artık gerçek mi değil mi? Ama adam hakkını emeğini verelim yani. Traktöre bak. Uy. Traktör çok güzel. Uf. Araca bak. Bir test sürüşü yapak. Eğer grafik kasıyorsa oyununuz şey yapabilirsiniz. Grafiklerini düşürebilirsiniz ayarlardan. Şöyle bakın. Nitro'ya da basabiliyorsunuz. Araçlar çok efsane. Çok beğendim bu modu. Ben oynayacağım. Eğer arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Daha değişik, daha değişik ve daha garip modlar da gösterebilirim. Kusura bakmayın. İki kere daha değişik dedim. Yani GTA 4'ün modunu da çekebilirim yani. Düşünüyorum ama izlenirse eğer. Bakın burada da bir tane aracımız var. Abi çok iyi ya. Hatta grafiklerini düşürüyorum. Bende biraz kasıyor. Telefonum yüksek olmasına rağmen. Reset Default'a tıklıyorsunuz. Bunu da 100 yapın. Her yer tam of. Abi grafikler yakıyor ya. Bu ne? Arkadaşlar gerçekten çok güzel yapmış. Helal olsun adama. Krom renkli yapmış. Car parking gibi yapmış adam. Işık vurunca rengi değişiyor arabanın. Bir de selektör var. Eksiye basarsanız selektör yapıyor. Bakın şuradaki tuşa basıyorsunuz. Eksi selektör. Evet arkadaşlar haritamız böyle gözüküyor. Harita böyle gözüküyor. Şöyle göstereyim, haritamız böyle. Bir oyun açılsın. Hop tamam. Harita böyle gözüküyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.